Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Score Hero oynayacağız sizlerle beraber. İlk kez Score Hero oynayacağız. Şöyle açılmasını bekliyoruz. Oynat diyelim. Kahramanım. Ben her zaman bunu seçerim. Türkiye dedik. Okey dedik. Evet. Türkiye milli denemeler. Bu denemeleri kazanırsak Türkiye milli takımına alınacağız. Bir de maçlarda da bizi test ediyorlar. Evet işte biz neredeyiz? Aha, bu. Anam, pardon. Ya bu çok büyük ekran olduğu için vuramıyorum. Evet, Türkiye Milli Denemeleri 3. bölümde bir takıma geçeceğiz. Harika top. Harika, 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 evet. Rams'e geçelim, Rams. Dur önce. 21 yeter. Bunu sizlerle beraber sezon sezon oynamayı düşünüyorum. Şu şeyin sesini de kısalım. Hepsini 21.
Evet, Reims işte elemeleri. Burada bir güzel bir free kick golümüz olmaz mı? Ay. Buradan bir nasıl ya? Son bu. Buradan bir free kick golümüz olmazsa olmaz. 49 numaralı formamızdan Yusuf Aktar. Sadece Yusuf yaz. İşte Reims'le anlaştık. İşte Reims taraftarları bu anı bekliyordu. Guingamp 1-0 önde. Ve efsane gol Yusuf yedekleri sevindiriyor. Fransız Ligi hazırlık maçı. Kaç dedi orada. Alırız oradaki topu. Alırız. Orta. Kafa kaleci. Yusuf koşuyor şimdi. Yusuf aldı. Yusuf baktı. Yusuf açtı. Yusuf vurdu kaleci. İki canımız gitti. Ben normalde bunu kolay yapabiliyordum ya. Evet, 7. bölüm Fransız Ligi hazırlık maçı. Hepsinde 3, bunda tek 2 aldım. Reims Saint Etienne. 2-0 maalesef yeniliyoruz. Ve 90 filelerinde. Dakika 89.
Evet. Buradan bir atak geliştirebiliriz belki. Yusuf açtı ortayı. Vuruş ve gol! 2-0'dan döndük. Son dakikada döndük. 3-1 puanla başladık. Rams Metz maçı. Önce Rams, sonra Metz. Metz tekrar öne geçti. 65'te aldı. Oyunda oynatmadığı için pişman bence. Çünkü buradan asistimizi verdik. Golümüzü de atıyoruz. Ve Yusuf maçın adamı seçiliyor. Yusuf yeniden kulübede. Haydi girdik bakalım. 90 artı 5. Özdü, biçti, baktı. Çekti. 90 filelerinde. Bunda ben 10 numara istedim. 10 numara 180 mi? 30 daha kazanırsam kazanırız. Can olarak ilk kart. Monaco 2-0 önde. Ana. Aga be. Baktı kaleye, vurmayı tercih etmedi. Yusuf'a. Yusuf tek pastan oraya. Ve gol! Ama yeniliyoruz Monaco'ya. Koç daha fazla. Bu ne? Ve kafa golüyle Montpeblier'leri eliyoruz 1-0. Lorient Reims ona. Baktı kaleye ve gol. Reims Paris işte bu maç 4-0. Şu bir. Şu da iki. Oha, ama nasıl bir refleksti o?
Ve gol. Orta tekrardan. Yusuf. Ha? Atamadık bir şu röveşata golünü ya. Kafa golünde tamamız. Okey. Kaptanlık pozu bandı yakında bize geçer umarım. Neyse. Çık diyelim. Hatalara yer yok. Nice Rams. Direkten girdi kaleye. Evet Yusuf. Bir golü var, bir de asistim. Neden olmasın diyor. Adamımız orada. Yusuf. Reims. Fransa'da sevdiğim bir takımlardan.
Evet arkadaşlar, bu sezon bittikten sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Kaleci niye çıkıyorsun? Boşta adamın varken çıkma kalede. Evet, bu da son maçımız. Rams Lorient. Orta geldi bu arada. Ve gol, voley golü. 90 artı 2 yerde penaltı. Artı 4 Yusuf. Burada videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.